Hepinize merhaba arkadaşlar. Esra Games kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size ücretsiz promosyon kodu vereceğim. Bakalım sizlere ücretsiz nasıl bir hediye gelecek. Ama ilk önce kanalıma abone olmayanlar hemen kanalıma abone olup bildirim zillerini açsınlar. Ve promosyon kodunu giriyoruz. Hadi bakalım arkadaşlar. Sonrasında güzel bir hikaye yaparız hep beraber. Şöyle promosyon kodu kısmına doğru ilerliyorum. Hadi bakalım ve promosyon kodumuzu giriyoruz. Ve onaylıyorum arkadaşlar. Bakalım nerede gelecek, nasıl gelecek? Hadi bakalım. Harika bir paketimiz geldi. Acaba bu paketin içerisinde ne var? Tatlı bir karakter getirelim hemen buraya. Gel bakalım fıstık. Sen çok tatlısın. Paketimizi... Aa, bir kutu var burada. Bu ne böyle? Çok güzel bir çanta. İçerisinden bu ne, suluk mu? Ay, şampuan. Çok güzel bir şampuan. Başka ne varmış içerisinde? Temizlik ve hijyen seti geldi arkadaşlar. Diş fırçası. Hadi al bakalım eline. Çok güzel bir diş fırçası. Bone mi bu? Ha, sabun. Bir adet de sabunumuz var arkadaşlar. Hemen şöyle koyalım. Çok güzel bir hediye. Hemen böyle bu şekilde burada. Bu senin olsun. Ay, dişlerine ne oldu? Arkadaşlar bu diş fırçası dişleri böyle yapıyor. Bir dakika. Bir karakter daha getireceğim. Onda da bir bakalım. Ay, sen taşınıyor musun teyzeciğim? Gel bakalım. Sen de dişlerini bir fırçala. Şimdi bir de senin o beyaz... Ay, dişlerine ne oldu bunların ya? Çürüdü bunların dişleri arkadaşlar. Çok komik oldu. Yine de ben çok beğendim. Acaba normal diş fırçasıyla fırçaladığımızda düzeliyor mu? Hemen şöyle banyoya gidelim. İkinci kata. İnşallah düzelir arkadaşlar. Yoksa böyle çürük çürük dişlerimiz olur. Gel bakalım. Nil yerleştirmişti buraları, işte diş fırçası koymuş. Fırçala. Bakalım. Hayır, beyazlamıyor ya. Dişleri böyle kaldı bunların. Hemen şimdi hikayeye başlıyoruz. Bugün bütün limonlarımı satacağım. Limonatalarım benim bir harika. Daha sonra da kendime bisiklet alacağım. Günaydın arkadaşım. Ah, günaydın, oynayalım mı? Hayır, bütün limonataları satmam lazım. Limonatalarım var. Sulu sulu limonatalarım. Ekşi ve tatlı limonatalar. Alan yok mu? Hava da amma sıcakmış. Of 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 of, içim yandı. Ha, güzel kızım, limonataların tatlı mı? Ay tatlı amcacığım, istersen verebilirim. Şuradan hemen sıkayım limonlarımı, şöyle doldurayım.
Siz bir bardak mı istemiştiniz? Evet evladım. Ay tamam amcacığım, hemen dolduruyorum şimdi. Oh tamam. Tam ağzınıza layık. Buyurun. Bakın tadına. Ay amcacığım dikkat et. Neyse ki düşmedi. Heh. İşte içim ferahlasın. Kızım pek de güzelmiş. Borcum nedir? Borcunuz tam 10 lira amcacığım. Ah tamam kızım. Al bakalım paranı. Ay teşekkür ederim amcacığım. Hadi kolay gelsin sana. Oy hızlandım bir anda, enerji doldum ya. Ne güzel limonataymış bu böyle. Yaşasın. Bütün paramla en sonunda kendime Barbie'nin rüya evini alacağım. Yaşasın. Limonata isteyen yok mu? Sulu sulu limonatalar. Ay limonlarımı düzelteyim şöyle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ay 9 tane mi limonum almış olsun. Yine de bir şey olmaz. Şöyle tekrardan yerine koyayım. Ay bu otobüste nerede kaldı? Bekle bekle yoruldum. Şöyle dinleneyim en iyisi. Haklısın ya. AVM'ye gidecektim, bir türlü gelmedi. Uf ya, canım çok sıkıldı tek başıma. Ah, buldum. En iyisi arkadaşım Sudenaz'ı çağırayım. Şöyle sağa sola bakayım ama yaya geçidinden geçeyim. Buradan geçersem olmaz. Heh, buradan geçebilirim karşıya. Sağa sol güvenli. Sudenaz'ın evi çok güzel ya. İnşallah evdedir Sudenaz. Tek başına otur otur çok sıkıldım ya. Din don din don. Geliyorum geliyorum. Kim o? Şey benim arkadaşım. Ha, arkadaşım mı? Dur bakayım. Ha, merhaba. Ay Sudenaz, senin dişlerine ne oldu böyle? Üt, midem bulandı. Kusacağım galiba. Iyik iyik iyik. Ay arkadaşım ya, bir şey değil. Annem yanlışlıkla renkli diş fırçası almış. Ha öyle mi? Ben çok sıkıldım. Aa aynı kıyafete giymişiz. Evet pişti olduk. Ne yapayım? Çok güzel bir kıyafetmiş, ben de aldım. Biraz dışarıda oynayalım mı? Ay tamam oynayalım. Dur kediler için dışarıya su kabı falan koyalım. Ay tamam arkadaşım, dur ben de geleyim yardım edeyim. Ay benim tatlı süslü kedim buradaymış. Gel bakalım. Şöyle seninle biraz dışarıda gezelim, ne dersin? Aferin benim tatlı kedime. Dur dışarıya merak etme, yiyecek bir şeyler koymam lazım. Hı? Bunu da alayım. Heh, bak burada sokak kediler için böyle mama şeyi koydum yesinler diye. Ay çok iyi düşünmüşsün. Bak kedimi de çantama koydum, gezdirelim. Hadi gidelim. Benim tatlı mırnavım, hiç beni bırakma, tamam mı? Ay dondurma arabası gidiyor. Keşke dondurma alsaydık. Param var mı? Dur bir dakika kedişim. Ay benim param yok. Bugün gidip küçük kızları kandırma zamanı. Onları kandırıp korkutacağım.
Ay keşke paramız olsaydı. Ay kızlar kızlar ne yapacaksınız parayı? Ay sen de kimsin böyle? Ben iyi bir kalpli bir amcayım. Biz yabancılarla konuşmuyoruz, git buradan. Yoksa bağırırım. Ay bu çocuklar da çok akıllı çıktı ya. Ben de başka çocukları kandırırım. <laughs> İyi yaptın Sudenaz. Tabii canım, annem beni uyarmıştı. Asla yabancılarla konuşmam. Aa gel limonata satan arkadaşımızdan borç isteyelim. Aa olabilir. Sen burada güzel güzel oyna, tamam benim tatlı pisi pisim. Hadi gel yolun karşısına geçelim. Acaba bize borç para verir mi? İnşallah verir canım, çok dondurma çekti. Ay kötü amca da buradaymış. Hah, merhaba, kolay gelsin. Ay limonata ister misiniz? Şey diyecektik ya, bizim hiç paramız yok da canımız dondurma istedi. Biraz, biraz borç verir misin? Ne? Borç mu? Ama ben burada çalışıyorum. Bu parayı kazanmak çok zor biliyorsunuz. Bana yardım ederseniz size çalıştığınız kadar para veririm. Eğer birer limonata satarsanız size birer lira veririm. Aa, olur, anlaştık. O zaman şuradan bir kap limonata doldurayım ben hemen. İşte al ve bunu sat, tamam mı? Ay tamam, ben hemen bunu satarım. Şöyle şunu doldurayım. Sen de bunu sat. Ay içmeyecektin, satacaktın. Ne yapıyorsun? Ay ne yapayım ya, dayanamadım dondurma. Şimdi bana 10 lira borcun oldu, ne olacak? Ay tamam tamam getiririm, merak etme. Dur ben burada senin yerine çalışırım. Sulu sulu limonatalarım var. Çok güzel. Hah, tamam ben de bu limonatayı satıp geliyorum. Pardon bakar mısınız? Limonatalarımız çok güzel, ister misiniz? Anne anne bir tane alalım, çok canım çekti. Hay tamam canım benim. Şöyle kardeşini şuraya koy. Nefisti. Borcunuz tam 10 lira. Hah tamam canım. Anne dur, bende para vardı. Buyurun. Kabınızı da vereyim. Teşekkür ederim. Yaşasın. Dondurma alabileceğim. Ah buyur, sattım. Tamam, bu da senin 1 liran. Arkadaşım gel, ben sana dondurma alırım. Hadi kolay gelsin. Ay kötü amca. Şurada bekleyelim, dondurma arabası şimdi gelir. Nerede kaldı bu dondurma arabası ya? Ay kedim, ha kedim nerede? Benim tatlı mırnavım, gel bakalım. Ay ne yapıyorsun sen oralarda? Yaşasın. Ay çocuklar ne yapıyorsunuz yolun ortasında? Orada durmak çok yanlış bir şey. Ama dondurma alacaktık, sizi dondurmak istedik. Ha tamam canım, dur size birer dondurma vereyim. Tamam. Şöyle açalım. Dur ben dondurmayı alıp geliyorum. Neli dondurma alsam acaba? Ha, ben çilekli çok severim. Tamam canım.
Ay çilekli dondurma harika. Arkadaşıma da bir tane karpuzlu. Teşekkür ederim. Buyurun paranıza. Teşekkür ederim canım. İyi günler. Ha, gel arkadaşım bakayım. <gasps> Karpuzluyu bana mı aldın? Evet. Al hadi. Bu sıcak havada da harika gider dondurma. Ay, ay ne oldu? Niye ağlıyorsun sen? Ay kedimi kaybettim. Bakın burada ilanda. Onu bir türlü bulamıyorum. Merak etme, biz sana yardımcı oluruz. Acaba nerede kedisi? Hemen onu bulalım. Baksana çok ağlıyor. Pisi pisi. Gel pisi pisi, neredesin? O kızlar, ben size yardım edeyim mi? Ya hayır dedik, yabancılarla konuşmuyoruz. İmdat! Eyvah, bu çocuklar çok akıllı. Ben gideyim. Daha akılsız çocukları kandırayım, onlarla konuşayım. Pisi pisi, kara kedi neredesin? Aa, buralarda kara bir kedi gördün mü? Yo, hiç görmedim. Ben hep burada oturuyorum. Nerede bu kara kedi ya? Kara kedi. Pisi pisi neredesin? Ay burada bir kara kedi gördünüz mü? Hayır, görmedim. Kara kedi neredesin? Ay burada çalı mı? Ay burada bir çift göz var. Ay bu kara kediye benziyor. Çık hadi oradan. Çık bak sana yemek vereceğim. Ay bu kedi çıkmıyor. Ne yapacağız? Ben onu çıkartmanın yolunu biliyorum. Bir markete gidip geleceğim hemen. Ben o kediyi nasıl çıkartacağımı biliyorum. Ha, şuradan birazcık un alalım. Balık reyonu. Ha, balık reyonumuz da burada. Bir parça da balık. İşte harika bir menü oldu. Şimdi bununla kediyi çıkartacağız oradan. Ay geldim geldim arkadaşım. Kedi halen burada mı? Evet burada ama çıkmıyor baksana. Bak ben şimdi onu nasıl çıkartıyorum. Gel pisi pisi. İşte bak gördün mü? Gel bakalım sen ne yapıyorsun burada? Seni tatlı fındık seni. Ay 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 benim kedim kadar tatlı olmasa da sen de çok tatlıymışsın. Ay ne oldu, kuyruğuna mı bastım? Ay vıyakladı. Gel seni sahibine götüreceğim. Gel kucağıma. Hadi gidelim. Ay şimdi ne kadar sevinecek kedisini bu. Ay yavaş git ya. Ne yapalım biz çocuğuz herhalde. Her yere koşa koşa gideriz. <laughs> Gidiyoruz. Ha. Merhaba. Kaybettiğin kedim bu muydu bakayım? Ay benim tatlı mırnavım. Gel bakalım. Canım canım seni çok özledim. Ay çok teşekkür ederim kedimi getirdiğiniz için. Ah, bir şey değil. Ay canım arkadaşım dur. Benim kedim nerede? Hah, burada az kalsın onu kaybediyordum. Ben şimdi eve gideyim, annem merak eder. Anneme söylemeden çıkmıştım. Sude Naz kızım. Eyvah annem çağırıyor. Görüşürüz, sonra oynarız. Anneciğim geliyorum. Geliyorum anne. Dur çantamızı unutuyordum az kalsın ya. Hah tamam. Ne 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 ne.
Hadi bakalım evimize. Burada rahat rahat arkadaşlarınla oynayabilirsin. Tık tık tık. Kim o? Bu evde bayağı büyükmüş ya. Az önce küçük bir kız girdi. Onu kandırayım da bu evdeki bütün paraları alayım. Ben. Kargocu, kargocu. Ne kargocusu ya? Bir kere kargocular kapıya bırakıp gidiyor. Ya da annem ya da babam alıyor. Sen yalancısın, git buradan yoksa polisi ararım. Ne? Polis mi? Olamaz, bu çocuk çok akıllı. Hiç akılsız çocuk kalmamış. Hiç yabancılarla konuşmuyorlar. Hemen kaçmalıyım. Kızım kızım ne yapıyorsun böyle bahçede bütün kedilerin eşyalarını dağıtmışsın. Anne, az önce yabancı birisi geldi ama ben kapıyı açmadım. Aferin benim akıllı kızıma. Yabancılarla asla konuşmuyorsun ve kapıyı açmıyorsun. Tamam anneciğim, ben biraz dışarıda oynayabilir miyim? Tamam kızım.